Arkadaşlar İspirliler 3. sanayide. Abi isim neydi?
İspirler. Murat İspir.
Murat İspirli abiden kerestelerimizi aldık. 5'e 10 aldık teras için. Bir de lambiri aldık. Hesaplı aldık. Öyle olduğunu düşünüyoruz en azından. Abi özellikle karavan yapanlara yardımcı olduğunu söyledi.
Evet. Benim de hayalim.
3. sanayide. İçine yavaş yavaş malzemeleri dolduruyoruz. Marin kontrplak alacağız ama abiler de bitmiş. Çok ucuza sattıkları için kalmamış. Yok satıyorlar. 3. sanayi Bornova'dayız. Çay içerim abi. Bunlar 5'e 10'lar. Bunlar ilaçlı 5'e 10. Terasa bunları kullanacağız. Bunları 50 liradan aldık. Biraz fiyatları biraz pahalı ama ilaçlı olduğu için bir daha bir boyaya gerek kalmıyor. Arkadaşlar lambilleri aldık. Şimdi otoparka yerleştireceğiz. 15 metrekare. Bayağı da bir ağırmış. Şurada hafif bir çıta aldık. Diğer yerlerde kullanmak için. Şu şekilde. Şimdi otoparka yerleştireceğiz. Çünkü daha yalıtım bitmedi. Bu şekilde. Bunlar da teras için aldığımız empenye yapılmış 5'e 10'lar. Şu şekilde gösterelim. İlaçlanmış bunlar. Suya, haşereye, böceğe dayanıklı diye aldık. Tanesi 50 TL. Temizlenmiş geldi. Bunu terasımıza yapacağız inşallah. Ama oldukça ağır.
Ne yapıyorsunuz Mücahit Bey?
Yama yapıyoruz.
Ne yaması?
Malzemeyi sokarken içeri deldik buraları. Oradan içeri nem girmesine yaptık.
Oo.
Delik olunca da bir şey olmaz da yani yaptığımız boşa gitmesin.
Evet.
Sığmıyor çünkü.
Lütfen dikkatli olalım Mücahit Bey. Şimdi ne yapıyorsunuz buralara? Bunlar neydi adı? Marin kontraplak mı?
Evet.
Bununla kaplama yapıyorlar. Beyler.
Evet. Hacı.
<laughs> Ne oldu?
Çekin kameraya da. Bu anı unutmayalım. Bunu ne yazdın sen?
Eksik kes. Yanlış kestiniz değil mi?
70 yazdı.
Evet, yine bir yanlış kesim.
70'te sıkıntı yok. 70.
Hayır, 70'e sıkıntı var. Baksana. Hayır, 145'e sıkıntı var.
Size dedim bana orada soru sormayın diye. Bak hepiniz bir şey soruyorsunuz. Ondan sonra karışıyor.
Mücahit bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu kaçıncı yanlış ölçün lütfen.
Evet, eline yazdığı göster. Göster. Bu. Evet. Ama aldığı ölçü bu.
Ama ben ölçü alıyorum. 50 kişi 50 tane soru soruyor.
50 kişi yok burada. 3 kişiyiz altı üstü.
O öyle mi? Bu ya ölçü alıyoruz işte.
Ve
Ha git, ne yapacağız bunu şimdi biz?
Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yine Mücahit ve yine yanlış bir ölçü kesimi.
Nasıl çözüm bulabiliriz ona?
ek yapacağız. Bir şey olmaz.
Olmaz orası. Gerçi görünür, orası görünür ya.
Olur ya.
Neden biliyor musun? Çünkü koltuk tam olduğu yer orası.
O zaman burası yine görünmez. Yine aralık yapacağız şöyle. İşte bu kadar.
Oraya demek yapacağız.
Ha?
Oraya ek yapacağız.
Ya bir şey olmaz ya, ne olacak? Nasıl olsa arkası bütün.
Koltuk gelecek abi oraya.
Koltuk kapatacak zaten oraya, görünmez.
Koltuk kapatacak.
Koltuğu açınca gözükür evet. Açacaksak, açılacak bir koltuksa gözükür. Açılmayacak bir koltuksa gözükmez.
Çıkar.
Evet. Duygularınızı alalım.
Bazen böyle şeyler olur.
Evet. Şimdi bütün gerçekleri açıklıyorum.
Benim ölçüm doğru.
145'e 75 ölçü alıp 135'e 75 kesmişler.
Benim ölçüm doğru. Ben ölçü doğru almışım. Nasıl oldu orası?
Kim kesti acaba?
Biz kestik de ben anlamadım kim nasıl.
İkimiz aldık ölçüleri.
<laughs> Kim suçlu?
Ha ölçü doğru almışız da orada yanlış kesmiş.
Hocam dünyanın sonu değil ya.
Suçlu kim?
35 dedin sen. Ha buldum.
Ben kaçıyorum.
170'ten 35'i çıkardı bu öğretmen arkadaş.
Doğru, 145 değil.
Hocam branşınız neydi?
Ben İngilizceyim. İngilizce. Benim branşım İngilizce. Ben matematikçi değilim.
O zaman lütfen bu kadar yüklenmeyin.
Ya bana hava atıyor, şöyle derece yaptım.
<laughs>
Şöyle derece yaptım. Sınavda böyle derece yaptım. Okulda şöyleydim. Burada böyleydim.
Hocam KPSS'de kaçıncı oldunuz?
Doğru. 1.70.
Yok KPSS'de bilmem kaçıncı oldum.
Türkiye 376.sı oldum. <laughs> Fakültede birinci oldum.
Arkadaşlar ha bak bu doğru ölçü. Bu da 10 santim kısa kesmiş İngilizceci.
Tam.
Bir PD'li, bir sözelci, bir de İngilizceci, dilci bir araya gelirse işte böyle oluyor işte.
Sözelci değiliz biz ama eşit ağırlıkçıyız yani. O yüzden
Ben sözelciydim.
<laughs> ben eşit ağırlıkçı.
Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Onları biraz gösterelim. Yaparken video çekemedik maalesef. Çünkü iki kişi bir arada anca yapabiliyorduk bir işi. Tavan lambirlerini çakmaya başladık ama vidamız yetmediği için planladığımız kısa vidalar yetmedi. Uzun vidalar lazımdı. Uzun vidalar da elimizde az vardı. Şöyle biraz yaptık. Böyle kaldı. Bu arada yan marin kontraplaklarımızı yan taraflar için onları hazırladık. Bunu şimdi boyanacağı için takmadık. Arka tarafta bu şekilde kestik, yerlerine koyduk. Ancak sol tarafın montajını yapmadık.
Buraya da bütün bir parça tam uyuyordu. Yalnız şu çerçevenin buraya geleceği için, buraya da bir çıta yapacağımız için buranın bozulmamasını istedik. O yüzden buraya böyle bütün bir şekilde yerleştirdik. Daha sonra buraya çerçeve dönecek çünkü şuraya da böyle komple. O yüzden şu parçayı bütün halde yerleştirdik. Bunların ölçüleri 170'e 220. O yüzden burada biraz aramız kaldı, açıklık kaldı. Çok önemli değil. Zaten buraya bulaşık makinesi, dolap geleceği için arkası çok önemli değil ama yine ek yapabiliriz. Burası yatak odasının baş tarafı. Şu tarafı ayağımızı uzattığımız bölüm. Kapının olduğu bölüm. Bu şekilde kapı içeriden çerçeve gibi gözüküyor. Dışarıdan ama görüntü değişmeyecek. Punch'la burada delik açtık. Elektrik tesisatının üzerine aldık sistemin. Burası buzdolabının geleceği yer. Yani buzdolabının arkası burası. Elektrik sistemimizi de burada toplayacağız. Kontrol üniteleri buraya gelecek. İnvertörü şu yatağın altındaki şu bölüme, içeriye koyacağız. Aküleri hemen yanına koyacağız. Oradan kapıyı açtığınız zaman invertörü içeriden alttan müdahale edebileceğiz. Ama buradan gözükmeyecek. Çünkü fan sesleri var. Fan seslerini almamak için böyle bir yöntem uyguladık. Şöyle yapalım. Buraya da tuvalet ve duşakabin gelecek. Tesisatçılar eğer gelirse inşallah gelecekler. Hep ertelenme ertelenme. Bu şekilde yavaş yavaş bir şeylere benzemeye başlıyor. Ufaktan ufaktan. Lambirleri falan da takınca güzel olacak. Ama lambileri sonradan yapmaya karar verdik. Çünkü bunları takacağız. Bu duvarlar komple bitecek. Sonra bu duvarları boyayacağız. Boyadıktan sonra lambileri takmayı planlıyorum. Çünkü lambiler hep boya gelir. İçerideki boyayla, hava tabancasıyla boyayacağımız için buralara boya gelmemesi adına lambirleri takmayacağız. Duvarlar bittikten sonra yapacağız. Yarın da şu alt tarafları kapatacağız. Alt paneller, yan şu bölüm ve şu bölüm kapanacak. Ondan sonra boya işlerine geçeceğiz yavaş yavaş. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yatak odası olan bölümün arka camının bu bölgeyi komple giydirme, ahşapla giydirme işlemi yapacağız. Şöyle göstereyim. Şurada bir kot farkı var. Şöyle dönüyor. Buradan çıkıyor, düz çıkıyor. Bir daha buradan giriyor. Sonra buraya çıkıp buradan geri geliyor. Şurası ile şurası arasında bir 10 santim fark var. Şu bölgeyle yukarısı arasında. Burası daha geride. Buraya düz yukarı kadar tek parça halinde bir böyle bir pencere gibi bir şey takmak istiyorum. Kot farkında şu şekilde çıtalar hazırladım. Takozlar diyelim. Camın etrafına ve yukarıya döneceğim. O takozlarla arkaya bir karkas döneceğim.
Ve bir pencere şeklinde oluşturacağız. Şuralarda bir ledler falan gelecek. Bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, gün sonu itibariyle ne yaptık onu gösterelim. Tek çalıştığım için video çekemiyorum. Bir de hafıza doluymuş. O yüzden bitince anca gösterebildim. Kısaca anlatayım. Burası yatak bölümümüzün cam kenarı olan bölümü. Buraya bir mobilya giydirecektik. Onun öncesinde bir iskelet sistemi kurdum. Bir de şuraların giydirmelerini yapmaya başladım. Bunun arkasında yalıtım vardı zaten. Şurada bagajın üzerine gelen bölüm. Buna karkasları şu şekilde döndük. Şöyle göstereyim. Pek gözükmüyor ama üst yan çıtalarını yaptık. Şuralara bu şekilde. Şuradan şöyle bakarsak şu şekilde bir sistemimizi kurduk. Çok net görünmüyor ama çünkü burası dışarıdaydı. Burası daha içeride. Bir 11 santimlik fark var. O yüzden de bu bölümü 11 santim bu tarafa doğru aldık. Buraya komple bütün bir 0,8 milim kalınlığında bir marin kontraplak yapmayı planlıyorum. Tablo gibi gözükecek burası. Buralar oyuk olacak. Burası da oyuk olacak. Burada bir niş tarzında led ışıklandırma olacak. Bizim buraya bir de prizimiz gelecek. Telefon şarjı içinde ve led aydınlanma olacak. Burası tavana kadar bu şekilde tavana kadar böyle komple kaplanacak. Ondan sonra lambir onun üzerine gelecek. Bu şekilde bir şeyler yaptık. Çok zor olmadı. Hiç daha önce yapmadığım bir işti. Yani dekopajla, matkapla, akıllı vidalarla falan yapılıyor. Zor bir şey değil. Gözünüzde büyütmeyin. Sadece kafanızda planlamasını iyi yapın. Neyin nereye geleceğini daha önceden. Onun dışında çok zor şeyler değil. Ahşapı işlemesi çok kolay. Zevkli de. Sıkıntı değil. Bence fena değil şimdilik. Tabii bitince daha da net belli olacak. Bugünkü günün sonu bu. Yani küçük bir iş gibi görmeyin. Çok fazla iş var. Kesiyorsunuz, biçiyorsunuz, arabadan aşağı iniyorsunuz, tekrar biniyorsunuz, tekrar iniyorsunuz. Ölçüttürüyorsunuz, alıştırması zor oluyor. Gibi gibi ciddi zaman alıyor. Ama güzel de oluyor. Bence. Telefonda ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama bu şekilde şimdilik. Bugünkü gün sonumuz bu şekilde. Çalışmalara devam.
Evet Pınar Hanım.
Sığmıyorum ben buraya.
Ya tamam.
Sanırım kafama bir şeyler yapıştı.
Ya orada da boya vardır. Hadi başlayalım bakalım. Boya, ben boyarım, ben boyarım dedim.
Herkese merhaba. Bütün takipçilerimize buradan selamlar.
Bu mudur yani?
Şu an boya kıyafetimi giydim ve boya yapacağım.
Hiç boya yapacak gibi gözükmüyorsun ama. Hadi hayırlısı bakalım.
Olsun. Ummadığın taş baş yararmış.
Hadi bakalım.
Yalnız bu şeyden çok küçük.
Oo, başladın alanın dar, yerin dar demeye ya.
Yerim dar. Oynayamıyorum.
Biraz daha süz onu, boyası damlayacak yoksa.
Şöyle yapayım mı?
Ay, iyice ne süzmen lazım. Tamam hadi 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 bakalım.
Nasıl süreceğim ki?
Hadi bak.
Bu kadar yeter.
Hadi bakalım göreceğiz. Belli bir sırayla gidelim ki Pınar Hanım.
O zaman şöyle soldan sağa, sağdan sola.
Artık başladın, ortadan başladın artık ama.
Ya önemli olan giriş değil, sonuç.
O köşeyi niye bıraktık? Onu sonraya mı bırakacağız o köşeleri? Sol tarafı.
Tamam yaparız, bak bak.
Tamam çok yukarı dedim mi lambire değmesin.
Lambiri poşetlemedin mi?
Poşetledim de size de yine de. Onu iyice dağıt, biraz çok boya oldu orada.
Nerede?
O ilk sürdüğüm bölgede.
Şurası mı?
Ha, onu iyice dağıt yukarıda, emdir iyicene. Arkadaşlar bunu tabancayla atmaya çalıştık. Tabancayla attık ama böyle oluyor. Yani boya çekiyor yerlerde ya da az geliyor.
Bence bu yanlış bir boya seçimimiz var ama işte
Ya elimizde yağlı boya vardı. Yağlı boyayla yapalım dedik. Ama oluyor bak yine yani yağlı boyada sorun olmaz. Şu ortayı da al.
ya göreceğiz şimdi. Birkaç kat yaptıktan sonra yanlış mı yapıyoruz, doğru mu yapıyoruz onu göreceğiz.
Kızım annem boya yapıyor.
Efendim.
Pınar, Elif'in büyük bir problemi var. Coco Pox'unu yere dökmüş.
Koko kopsu yere dökülmüş. Ne yapacağız?
Coco Pox'unu yere dökmüş. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biz bu sorunla?
Polis mi çağırsak? Ne yapsak?
Ben dökmedim.
Ben burayı bantladım, poşetledim. Burayı poşetledim. Burayı poşetledim. Hava tabancasıyla boya yaparım diye. Ama hava tabancası ahşapta işe yaramadı. Ya da birkaç kat atmamız lazım.
Çok az atıyor ondan. Çok az atıyor hava tabancası.
E tabi senin gibi böyle bol bol yapmıyor oralarda yani.
Yalnız alta değmiyor. Ne yapacağız?
Çek o plastikleri geriye. Aç onları.
Üzerine bindiğim için <laughs> açamıyorum.
Pınar bir adım geri gelebilirsin ya. Hareket edebilirsin.
Hayır, onu demiyorum. Şu dibi diyorum.
Tamam bak iyicene yedir her tarafına. Bak solda orada fırçanın izi kaldı bak şurada.
Nerede?
E bak siyah beyaz beyaz çizgiler var evet.
Şunlar mı?
Çünkü çok boya var fırçada. Hep aynı yere sürme, başka yere sürme ki boya dağılsın.
Böyle mi?
Bak şuralarda beyaz, bak şuralarda açıklıklar var bak şuralarda.
Şunu şuraya.
Görüyor musun? Bak şurada şurada şurada.
Şurada.
Evet. Sen görmüyor musun?
Ben söyleyeyim sana, bu açıldıkça açılacak çünkü bence bu çekiyor, emiyor.
Çekiyor böyle. Ahşap çekiyor.
Boşuna biz uğraşıyoruz ama görelim bakalım.
Ya bir kat daha atacağız, yapacak bir şey yok. Sen iyice yedir onu Pınar, fırça her yerine sür.
Bitti mi boya bak? Daha devam edeyim mi?
Tamam bak. Ya et tabii canım, et tabii ya.
Boya almayayım mı?
Yo yo boya var baksana şeyde boya çok. Bir kat atalım, bir kat daha atarız. Gerçi bu ikinci kat oluyor ama. İyice yedir.
Bence buna sen 5 kat da atsak bu böyle olacak.
Yo yo.
Neden? Çünkü boya yanlış.
Ya şuraları sürsene.
Haklı çıkarsam bir video daha çekeceğim.
Şuralar. Hadi. Tamam. Şuralara bak, şuralarda açıklık kaldı. Ha. Ha onları iyice yedir.
Sonradan açılıyor bunlar.
Tamam iyice yedir oralara. İyice yedir. Şu aşağılarda boya izi kaldı.
Bak gördün mü?
Hı.
Açılıyor açılıyor tekrar.
Tamam oralara boya izini al. Tamam olacak senden, olacak senden tamam. Oldu o iş.
Olacak mı benden?
Tamam oldu. Yani
Gözüme geliyor bu ya. Böyle küçücük bir kafa olabilir mi bu? <laughs> Bu nasıl bir şeydir bakar mısınız? Bu nasıl bir şey yani, gözümün ortasında. Bununla insan iş yapamaz ki.
ya o normal insanların kafasına göre. Seninki biraz küçük galiba kafan. Bana göre normal oluyor.
Ya hiç bizi düşünmemişler mi ya bunlar?
Pınar bu unisex diyorlar artık.
Ufak tefek.
O standart boy yani. Herkese oluyor.
Ama yani bunu ufak tefek insanlar da yapacaktır ki ufak tefek değilim yani.
Çok boy alıyorsun ya.
Ama süzdüremiyorum ki.
Dokundur sağına soluna süzülür o. Elini sürme çok fazla.
Arkadaşlar şimdi bunu yeni boyadık mesela bakın. Bu da biraz önce boyadığımız. İçine çekiyor gördüğünüz gibi.
Demek bende problem yokmuş.
Sende problem yok zaten. Bence bu kontraplak boya, yani kontraplak boyayı içine çekiyor. O yüzden böyle yine dalga dalga oldu. Bunu bir hangi boyayı kullanacağımızı öğrenmemiz lazım. Uzaydan düşmüş insan gibi. <laughs> Kılığına bu.
Çocuklar eğlence çıktı.
Yalnız dışarıda acayip bir rüzgar ve soğuk hava var. Nisan'ın neredeyse ortasına geleceğiz.
Onu.
Az kaldı, birkaç gün sonra. Nisan'ın ortasına geleceğiz. Çok fena bir soğuk hava var.
Ya.
Ama bu iyi ısıtıyormuş. Çok güzel ısıtıyor.
Dışarıda giy istersen bunu.
Kış gününde bu kadar soğuk olmadı.
<laughs> Yaklaşır mısın hayatım? Yaklaşır. <laughs> Kirpiklerini gel gel.
Boya mı gelmiş?
Kapat gözlerini.
Alo.
Rimelin güzel. Beyaz.
<laughs>
<laughs> İlginç. İlginç bir renk vermiş sana hayatım.
Tabancayla yaptım ya. Tabancayla yaptım ya.
Bütün yüzün boya içinde.
Hayır, gözlü taktım. Takmalıydım bir ara. Orada gelmiş demek ki.
Bakayım.
Toz bulut halinde dönüyor ya burada arabanın içinde. Her yere yapışıyor.
Olsun, değişik bir akım olursa, moda akımı.
Hiç fark etmedim ha.
Arkası da istemiş.